Hoş geldiniz arkadaşlar. Tomb Raider serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde bayağı güçlü bir boss'la savaşmıştık. Arkasından buraya geldikten sonra direkt videoyu bitirmiştim zaten. Çünkü bayağı bayağı da zor bir yerdeyiz ve burada bir bulmaca çözmeye çalışacaktık. Biraz uğraştık ama çözemedik. Şimdi biraz düşündüm, aklıma bir plan geldi ama bakalım ne kadar olacak. Şimdi deneyelim. Evet, hadi. Gayet güzel. Tabii şimdi Alex'i kurtarmak için buradayız arkadaşlar.
Sorry for dragging you into this mess. I don't know what I was thinking.
Seni sürüklediğim için özür dilerim. Buraya gelerek ne düşündüğünü ben de bilmiyorum.
Coming out here. Thought I could be the star of my own goddamn action movie. Guess it doesn't always work out like that.
Şu yazıyı okuyacağım diye bir şey yapamadım da.
I'm in bad shape.
Lara kötü durumdasın ha.
Okay, got it.
Şimdi abi ne yapacağız?
Yeah, so sleepy.
Çok mu uykun var? Ne alaka be?
Alex! Alex! Oh, God. Got to get in there.
Hemen oraya girmelisin ha. Hadi. Hadi gireceğiz, olacak.
I'll have you out of there soon. All right, now to clear the way.
Yok ha, şuradan çekeceğim galiba. Şuradan çekeceğim diye düşünüyorum abi. Çekeceğimiz yerler zaten üstte bir şekilde gösterilmiş abi. Önce şu kapının önüne kadar başlangıçtaki konumuna getirip aynen öyle. Tamam. Kafamdaki şey tam olarak bu. Bırak abi şimdi. Şöyle bir şey yaparsak galiba olacaktır diye düşünüyorum ben. Haydi bakayım. Haydi şimdi olacak. Artık bitti. Evet. Tamam Alex geldik.
Alex, you got the tools.
Aletleri bulmuşsun.
Finally, I impressed you.
Sonunda seni etkileyebildim
Let's get you out of there.
God, God.
Oh, sorry, sorry.
Well, it looks like my dance career is over.
Dans mı? Ne alaka lan dansla?
What are you doing? You kill us!
Helal olsun lan.
I'm not gonna make it out of here, Lara. Take the tools.
Not without you.
Çıkamam mı?
How often does a guy like me get to be a hero?
Hadi. Kahraman olma fırsatını kaç kez yakalar ki? Hadi ya, burada çatışmak istemiyorum abi.
The others are counting on us.
Diğerleri bize güveniyor. Hadi ya. Böyle bir fedakarlık mı yapacağız yoksa? Git hadi.
Now.
Hadi abi, çok büyük kayıplar veriyoruz ama hadi. Ne oluyor ya? Onu burada ölüme terk ettik ama bakalım ne olacak. Tamam, kendisiyle birlikte oradaki herkesi öldürdü muhtemelen. İntihar bombacılığı gibi bir şey öldürdü. Hadi. Biz de yolumuza bakalım artık. Çünkü biz de öleceğiz. Ne? Vay, iyiymiş lan bu. Olay sevdim ha, bak bak. Güzel. Hadi bakayım. Bu gemide ikinci kez ölüm riskiyle karşılaşıyoruz ama. Alex öldü. Hadi bakayım. Alex'i de kaybettik. Kaç arkadaşımız kaldı? Rhodes.
I can't let anyone else die.
Başka birinin daha ölmesine izin veremem. Verme artık zaten ya. Abi kalmadık ki yani. Bittik yani. Soyumuzu kuruttular artık. Hadi. Ah, müziğe bak. Yine sanki şey gibi. Nereden gideceğiz abi? Geldiğimizde buradan gelmiştik ama oraya nasıl gideceğiz lan? Nasıl diye düşünüyorum derken tamam. Şöyle yapınca muhtemelen hızlı bir şekilde yolculuk yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. O yaklaşık 30 saniye öncesinden. Tamam, bırak artık. Aynı şekilde karşıya da geçeriz abi. Hadi abi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bu benim hatamdı. Çok üzgünüm. Tamam, hadi devam edelim. Biraz daha fazla geriye sardırdı sanırım. Al şunu. Fazla bekletmeyeceğim sizi arkadaşlar. Verme sıkıntısını gerekirse çekeriz. Aksiyonlu bölümler ortaya çıkarayım. Şöyle. Hadi bakayım. Şuraya da atla bir an önce. Hadi bakayım. Dur. Demin yanlışlıkla atlamaya bastım. Hadi bakayım. Tamam, geldik geri. Bakalım şimdi ne yapacağız. Oraya nasıl çıkacağız abi? Şöyle bir gücümüz oldu artık. Şunu çekebiliriz ama onu oraya çek, alt tarafı yıkınca bizim ne işimize yarayacak?
Abi gene saçma sapan yerlere geldik ya. Çatışacağız mı, ne yapacağız?
Old logbooks.
Eski seyir defterleri. Ne oldu abi, ne var şimdi?
Months of excavation has at last yielded new information concerning the weather patterns gripping this island.
Sonunda aylardır süren kazı çalışması bu adadaki garip hava durumlarıyla ilgili bir bilgiler sağlamaya başladı. Sahildeki kazı alanında Kamakura döneminden önemli bir savaş generaline ait bir mezar bulduk.
The tomb of an important general dating from the Kamakura period was discovered in our coastal dig site.
Bu keşif yapbozun eski parçası sayılır.
This discovery is the missing piece of the puzzle.
Sonunda bu fırtınaların kontrolünde ele geçirmemizi sağlayacaktır.
It will
Hiç anlamadım söylesem arkadaşlar, ne dersiniz?
Ancient ruins in the old base. Control over the storms. I need answers.
Fırtınaları kontrol etmek ha. Biz o kapıyı nasıl geçeceğiz? Ha doğru ya, bizim şeyimiz var, çengelimiz normal. Ben de bomba atarla falan alacağız sanıyorum da oyunun başlarındaki taktiğimizle geçebiliyormuşuz direkt. Nasıl geri döneceğiz abi? Orayla falan fazla uğraşmayacağım ben abi. Aynen, gideceğimiz yer zaten belli. Geldiğimiz gibi gideceğiz. <laughs> Okumuz da elimizde dursun. Her ihtimale karşı karşımıza adam falan çıkarsa riskli olabilir. Haydi. Artık önümüzde hiçbir duramaz. Hadi bakayım. Daha hızlı yolculuk edebiliyoruz artık. Gayet güzel. Bakalım ne bulduk. Bir başarı kazandık ama.
The date reads Meiji 6, which is 1873. One side is worn down.
Tamam, madeni para bulduk ama ne hiçbir işimize yaramaz muhtemelen. Yani hiçbir yerde geçmezdir abi. Ne işimize yarayacak? Allah Allah diye saçma sapan iş yaptırıyor ya. Hiçbir yerde geçmeyen parayı ne yapalım biz? Şunu da şuraya bağlayalım biz. Oluyor lan. Şunun yanında yaparsak olur mu? Şunun yanında yapalım da bari şuna saplasın abi. Heh. Biz de geçelim karşı tarafa. Tamam abi. Gayet güzel. Şimdi dönelim bakalım bizim botumuza ama bir arkadaşımızı kaybettik. Onu bulmaya gidiyoruz derken birkaç adamla çatıştık ve korkunç şeyler yaşadık. Boss'la savaştık. Arkadaşımızı kaybettik falan. Şu an psikolojimiz bozuk.
Bir eksik olarak geri dönüyoruz ama en son adadan kurtulmaya yakın herhalde final bölümünde tek falan kalmış oluruz. Çünkü herkesi kaybettik, babamızı da kaybettik. Az önce Roth kaldı demiştim ama Roth <laughs> da öldü. Şimdi aklıma geldi. Kim kaldı? Sam kaldı. Şu kurban edilmek üzere olan arkadaşımız. Şu biraz kilolu olan arkadaşımız kaldı. Orası nereye gidiyor abi? Ya fazla uğraşmayacağım ya. Ben direkt arkadaşların yanına gidiyorum. Ama arkadaşların yanına da oradan mı gideceğiz? Aynen, burada gidecek yer göremiyorum ben. Demeden bu taraftan gitmemiz lazım. Haydi. Hızlı yolculuk. Burası yasak.
What about the Yeoman? Ain't no arguments. Just get your shit together. We head out in 10. That place is a fucking death trap. Yeah.
Bitti mi bunlar? Sanırım bittiler. Aynen öyle. Nereye gidiyoruz abi? Aşağı gidiyoruz. Lan! Düşüyoruz lan. Allah korusun. Lan ne oluyor abi? Tırmansana abi. Yara tırman. Allah Allah, benim kafam bozuyor. Şimdi şurada ölü vereceğiz. Şurada düşerek falan da ölmek artık ya. Şurada ayaküstü 3 kişi daha öldürdük ya. Burada bizi katil ettiler ya. İlla inadına saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz abi. Vay. Bunlar hepsi yaşanmışlıklarla dolu. Şu ada bile o kadar çok şeyle dolu ki. Artık her şeyi yaptık yani. Yapmadığım şey yok. Buralar tüm bu hale getirdik yani. Düşün yani o kadar çok olayın içinden çıktık ki bu adada sadece birkaç gün içinde. Biz oyunu ben bile birkaç haftada oynadım ama yani birkaç haftadır oynuyorum ama
Lara!
When we heard the explosion, we thought.
lan Alex bu muydu?
Alex. He was still on the ship.
Hadi ya, ben şu adamı sevmiyordum ya, şu gözlüklü adam. Ben onlar aynı kişi sanıyorum ya. Dur, bunlar farklıymış.
Seems anyone caught with you has a pretty low survival rate.
Pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Bu Rothman mıydı?
Reyes,
Neydi bunun adı?
Better keep your distance then.
let's just eat, okay? Those bastards went quiet, but it doesn't mean they're gonna stay that way. If I'm going to die in this place, I'm not gonna do it hungry.
Şu gözlüklü adam sanıyordum ben deminden beri Aldığımız adamı.
Save a man's stomach, save his soul.
Finally, a little positivity. Once Reyes finishes the boat, we'll be back to civilization in no time. And what a tale we'll have to tell.
A tale? I hope I never hear Himiko's name again.
We can take the boat out at high tide.
No, we can't.
Don't start that bullshit again, Lara.
Lara isn't the only one who thinks we're trapped, Reyes. Matthias may be insane, but he was certain about it.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok odaklandım şu an.
I saw it in his eyes.
He thinks resurrecting Himiko is the key to getting off this island.
Ben de yazılar okuyorum.
God, it sounds crazy. But this whole place is crazy.
Oyun bayağı sardı.
These storms aren't natural.
Video çektiğimi unutuyorum arada.
We have to face that.
She's right. When that storm hit the Endurance, I felt it. Something dark, something alive. This place is cursed.
Yaşayan bir şey.
Where are you going?
Aynen.
There are ruins beneath that old base in the cliffs. Something in there led them to believe they could control the storms.
Yine harabeler var. Oradaki şey onları fırtınaları kontrol edebileceklerini.
I've got to find out what they discovered.
Once we're ready to leave, we're leaving. Whether you're back or not.
I won't leave without you.
Seninle ya da sensiz hiçbir yere gitmeyeceğim diyor. Hadi bakalım gideceğiz. O araştırma üstüne tırman. Arkadaşlar nereye gitti abi? Arkadaşlarla yine alakamız kalmadı. Yalnız başımıza gidiyoruz. Şuradaki malzemeyi alsak mıydı ya? Almadan geçmek içim rahat etmedi. Almadan geçince. Alalım şunu da. Bir küçük bir oda var. İçinde bir şey var mıdır diye hızlı bir şekilde kontrol etsem mi? Dur abi, bizim arkadaşlar nerede? Arkadaşlara bir kere bakalım. Biz her yere yalnız gidiyoruz abi ya. Bıktık vallahi ya. Şuradan mermilerimizi alalım abi. Her şey olabilir. Burada adam bitmiyor abi. Sem var.
So, you have what you need?
Yeah, as soon as I get this part fixed, we'll just need to do some cleaning on the valves. You staying?
No, I'm going to check out that old base in the cliffs.
Well, you better go then.
Tamam, kontrol etmeye gidelim o zaman.
We aren't going to wait for you, Lara.
Beklemeyeceğiz derken abi. Beklemeyin madem ya. Vay be, satın siz beni ya. Hadi. İyi de şu makarayı bulmuşuz ama makarayı bulmasaymışız yani hiçbir şey yapamayacakmışız. Şuna bak. Bunun üstünden atlamak yok zaten. Telden. Dur, bu ne? Bu ne abi şimdi? Ne yapıyoruz? Şimdi o asansörü kafamıza düşürmeyek de.
Üf. Araştırma üstüne tırman. Ben buradan gidesim yok ya. Ben şuradan tırmanarak gideceğim. Tırmanmak benim için daha güvenli. Hop tamam. Tamam gayet güzel. Hop abi neredeyse düşüyordum. Yana doğru mu gideceğiz abi, ben anlamadım da. Aynen yana doğru gidiyoruz. Tabii şimdi buraya tırmandık. Tırmanınca ne oldu abi? Ne olacak? Ne yaşayacağız? Bunu da anlamış çözebilmiş değilim. Buraya tırmandık. Araştırma üssüne git. Neyi araştırıyoruz abi araştırma üssünde de? Kötü espriydi, farkındayım. O ayinden falan bahsediyoruz ama araştırma üssü. Oradan fırtınalar durdurmanın yolundan bahsediyor diyorlar ama yani kitapta fazla odaklanamadım ben ona. Oradan karşıya gideceğiz. Burası çok uzun bir mesafe değil mi ya? Buradan gideceğiz de. Çok uzun bir mesafe gibi geldi bana. Hadi bakalım. Şimdi abi nereye gideceğim ya? Burası çok şeymiş. Tırmanılabilir yer yok. Yok abi bu taraftan değil. Yanlış da bir şey yaptık. Uf, ne kadar yüksek. Hop abi. Çok riskli hareketler ya. Bunu gerçekte bir kişi yapsa ilkinde tutturamaz zaten. Bak iki kere arka arkaya geliyor bir de. Hop. Neyse gerçekle karşılaştırmaya gerek yok zaten. Gerçekle zerre kadar alakası olmayan bir oyun. Hadi bakalım. Oraya tırmandık diyelim. Bura neydi ya? Araştırma kulesi mi dediydi? Neydi? Öyle araştırma kulesi dediydi herhalde. Aynen. Araştırma kulesine gidelim bakalım. Hoppa. Tamam oraya tırmandık diyelim. Nereye? Geldiğimiz yere geri mi döneceğiz? Ne yapacağız ya? Ben anlamış değilim. Şuraya da çıkalım abi. Ne oldu? Araştırma üssü. Al bakalım. Daha da gidiyoruz. Haydi bismillah. Çek lan. Lan kafamıza düşürmek yok. Ben düştüm. Allahu Ekber. Süzül. Az süzülsen ya. Başka zaman böyle uçar böyle süzülür falan böyle kuş gibi. Hadi. İyi zıpla hadi.
Sallanırken mi yapacağız abi? Sallanırken aynen bu tarafa geldiğinde. Az daha çeksek oluyor mu? Çek abi biraz daha. Oluyor mu öyle? Öyle bir imkan yok galiba. Hop. Tamam. Demin zıpladığımızda neden olmamıştı abi? Hayırdır yani. Gereksiz bir olay gibi geldi bana ama arka arkaya böyle zıplamalar falan. Hoppa. Tamam abi. Şimdi nereye? Dur dur dur. Tamam abi tamam, tırman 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 tırman. Yana kay. Tamam abi. Güzel. Aynen oraya doğru atalım abi, sıkın. Hadi ya. Nereye abi, ne yapacağız şimdi? O şura ve şurası var abi. Aşağıdan mı atacağız yoksa ya? Bir dakika. Aşağı in. Aynen öyle. Aşağı. Dur abi. Ah be, gene uçuruma doğru gidiyoruz abi. Şimdi yana atlıyoruz. Oradan tekrar yana atlıyoruz. Merdiven falan var ama. Atla bir daha. Aynen merdiven. Şimdi biz ayin mi yapacağız yoksa ne yapacağız anlamadım. Birazdan hep beraber göreceğiz. Şuraya malzeme koymuşlar var be. Burada ne kadar uçurumlu yerler ya. Çok yüksek uçurum yerler.
What the hell are we doing here? There's fucking Oni in that tomb.
Calm down. We got orders from the man. No one goes in or out.
They kill anything that sets foot in there.
You've been listening to the...
Get over!
Daha da mı adam var ya?
You're mine! You're
Şimdi bir şey yok mu ya? Ver abi. Lootumuza bakalım biz. Hadi. Tamam. Ver abi, topla topla topla, mermimiz olsun ya şöyle. Bizi hep zarara sokuyorsunuz hadi. Buradan nereye gidiyoruz abi? O adamlar nereden geldi az önce ki biz hiçbir yere gidemiyoruz. Abi bu adamlar gelirken iyi geliyor. Bizim tırmanmamız gereken yer şu yukarı ama. Buradan karşıya mı atlayacağız abi ya? Saçma sapan işler. Hadi bakalım. Bir deneyelim. Ölürsem kabrime gelmek istemiyorum. <laughs> Zor. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorum çok hızlı bir kapanış oldu ama şu an fark ettim ki video yeterince uzun olmuş ve güzel de bir noktadayız. Bir sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.